Bir varmış bir yokmuş. Uzak dağların ardında, küçücük bir köyde, meraklı gözleriyle dünyaya farklı bakan bir çocuk yaşarmış. Adı Yusuf'muş. Köydeki çocuklar top oynarken Yusuf genellikle kenarda kitap okurmuş. Okuldan çıkınca annesinin yaptığı üzüm hoşafını içer. Sonra eski radyosunu açar, şehirden gelen haberleri dinlermiş. Metropol, otobüs durağı, asansör, gökdelen. Bu kelimeler Yusuf'un hayal gücünde kocaman bir dünya kurarmış. Bir akşam dedesi ona şöyle söylemiş. Yusuf, herkesin yolu farklıdır. Senin yolun sabırla yürüdüğün o yoldur. O gece Yusuf yıldızlara bakmış ve kalbinden bir dilek geçirmiş. Büyüyünce ben de o büyük şehirlerde, o büyük gökdelenlerin olduğu yerde yaşayacağım. İnsanların yürüdüğü yerlerde ben de yürüyeceğim. Günler geçmiş. Yusuf büyümüş ama köy hala aynı kalmış. Ve bir sabah küçük bir valiz, içine koyduğu iki tişört, defteri ve annesinin hazırladığı çöreklerle yola koyulmuş. Arkasında dağı, önünde bilinmeyeni varmış. Otobüs saatlerce dağları aşmış. Yusuf camdan dışarı bakarken hem heyecanlıymış hem biraz endişeli. İlk defa köyden bu kadar uzaklaşmış. Ve sonunda ışıl ışıl, gürültülü, upuzun binalarla dolu o şehir karşısındaymış. Şehir onu hayal ettiğinden bile daha büyüleyiciymiş. Ama kimse ona hoş geldin dememiş. İşte o gün kalabalık şehre ilk adımını atmış. İkinci gün bir halk kütüphanesi bulmuş, içeri girmiş, saatlerce kitap okumuş, haritalara bakmış. Şehri adım adım öğrenmeye başlamış. Yusuf hayal ettiği şekilde o büyük şehirlerde okumuş, büyümüş. Ve bir gün küçük ilanlara bakarak iş aramaya başlamış. Tecrübeli garson aranıyor. Satış elemanı alınacak. Kat görevlisi aranıyor. Hiçbirinde Yusuf yazmıyormuş ama Yusuf her defasında gülümseyerek kapıyı çalıyormuş. En son başvurduğu iş yeri sahibi ona şöyle söylemiş. Senin gözlerin çok sağlam bakıyor. Denemek ister misin? Yusuf'un içi sevinçle dolmuş ve o gün ilk maaşını kazanacağı yol başlamış. Zor olmuş. Ayakta kalmak bazen yormuş. Hatta bazı geceler ağlamış ama hiç pes etmemiş. Müzenin geniş taş kapısından her sabah aynı kişi içeri girermiş. Üzerinde düzgün, ütülenmiş, lacivert bir takım elbise, gözlerinde yuvarlak gözlükleriyle Yusuf'muş bu kişi. Yusuf o sabah yine erkenden kalkmış, ayakkabılarını parlatmış, saçlarını taramış ve bugün de güzel geçsin diyerek yola koyulmuş. Yürüyüşü yavaş ama kararlıymış. Çünkü Yusuf her adımını içinde taşıdığı büyük bir merakla atarmış. Müzenin girişinde çalışan güvenlik amca ona her sabah aynı şakayı yaparmış. Bugün tablolardan biri konuşursa önce bana haber ver Yusuf. Yusuf gülümsermiş. Söz, birlikte röportaj yaparız.
Kapıdan girer girmez müzenin kokusu sararmış Yusuf'un burnunu. Ahşap zemin, cilalı çerçeveler, biraz tarih, biraz sanat. Günün ilk işi salonları açmakmış. Yavaşça ışıkları yakar, tabloların önünden geçerek hepsine selam verirmiş. Günaydın Monet. Merhaba sevgili bilinmeyen sanatçı. Bugün de çok güzel görünüyorsun, dalgaların dansı. Bazen toz bezini alır, çerçevelerin kenarlarını dikkatlice siler. Bazen bir tablonun önünde durup derin derin bakarmış. Acaba bu dağlarda yürümek nasıl olurdu diye düşünürmüş. Öğleden sonra çocuk grubu gelmiş. İçlerinden biri parmağını tabloya uzatıp sormuş. Bu neden sadece mavi? Yusuf çocuğa doğru eğilmiş. Bazen bir insanın içi sadece bir renkle doludur. Belki o gün bu ressam da sadece maviyi hissediyordu. Çocuklar aa diyerek fısıldamışlar. Bir diğeri sen müzeyi mi yönetiyorsun diye sormuş. Yusuf gülümsemiş. Hayır ama bazen ben bu müzenin hikayelerini anlatıyorum demiş. Günün sonunda arka odalardan birine gitmiş. Yeni gelen bir tablo kutusunun üzerinde dikkat kırılabilir yazılmış. Yavaşça açmış. İçinden eski bir tablo çıkmış. Ay ışığında bir kadın piyano çalıyormuş. Yusuf gözlerini kısmış. Bu akşam bunu hayal ederim demiş içinden. Tabloyu duvara yerleştirmiş, etiketini yazmış. Sanatçı bilinmiyor. Ama duygusu çok tanıdık. Gün bitmiş, müze sessizleşmiş. Yusuf lambaları kapatmış, yavaşça çıkarken her bir tabloya veda etmiş. Yarın görüşürüz, bugün çok güzeldiniz demiş. Kapıdan çıkarken başını gökyüzüne kaldırmış. Bir yıldız kaymış. Yusuf fısıldamış. Bugün de sanatla doluydu kalbim. Ve yürümeye devam etmiş. Işıklarla süslü sokakların arasında. Gözlüğü buğulu ama içi sıcacık. Bir gece gökdelenlerin gölgesindeki küçük parkta otururken Yusuf yıldızlara bakmış. Aynı yıldızlara köydeyken de bakmıştı. Ve şöyle demiş. Ben geldim. Düşlerime ulaştım. Ama en güzeli burada dostluklar kurdum. O sırada en yakın arkadaşı Şule belirmiş yanında. Yolun açık, kalbin sağlam. Sen bir masalsın Yusuf, demiş. O gece herkes çok sessizmiş. Çünkü bazı dostluklar konuşmadan da büyürmüş. Ve yıldızlar sanki Yusuf için parlamış o gece. Bir dilek daha tutmamış. Çünkü artık gerek yokmuş. Ve masal burada bitmiş. Ama Yusuf'un yürüdüğü yol, gözlüğünün arkasındaki umut ve arkadaşlarıyla paylaştığı dostluk hep devam edermiş.